Evet. Neredesiniz? Bugün efsane bir şey yaptım. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Ama bugün sizlerle YouTube izleyeceğiz. YouTube. What the
Arkadaşlar yardımınıza ihtiyacım var. Bu bayram topladığım paralarla kendime yeni bir bisiklet almak istiyorum.
Ama yeteri kadar param yok.
Ve bu yüzden sizlerin yardımınıza ihtiyacım var.
Çünkü arkadaşlar Ertuğrul'la bir challenge yaptım ve bu video 24 saat içinde abone olan herkes adına Ertuğrul'a 1 TL bayram.
Evet arkadaşlar.
Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir videoyla karşınızdayız.
Önümüzde neler var bilseniz.
Önümüzü dönelim mi, gösterelim mi?
Gösterelim.
Sence bunu görmeye hazırlar mı?
Bence hazırlar.
Şöyle bir gösterelim. Burada birbirinden değişik inanılmaz arabalar var. Brookhaven şehrindeyiz. Devasa rampamız var. Buradaki arabaları yani anlat anlat bitmez. Her çeşit Tofaş'ından Lamborghini'sine kadar kendi arabam bile var arkadaşlar. Bu benim gerçek hayattaki arabam. <laughs> Ve burada abone ol yazıyor. Bu kadar uğraştım bu haritayı hazırlamak için. Sizler de videonun başında video like atıp abone olursanız emeğime karşılık vermiş olursunuz.
Abone olun.
Devasa rampamız var. Bitti mi bitmedi. Daha aşağı tarafı görmediniz. Hemen uçarak bakalım Ertuğrul.
Bakalım.
Gel Ertuğrul, uçarak gidelim. Bu oyunun sahibi ben olduğum için uçuyorum, kaçıyorum, istediğim her şeyi yapıyorum. Bakın burada puanlarımız var. Devasa rampa. Burada her bir puana göre ne olduğumuz belli. Burada hiçbir şeyiz. Burada üzgün noobuz. Burada üzgün bacon'ız. Burada normal karakter. 500 puan mavi bölgede zenginiz ve 1000 puan ulaşırsak Dominus'uz. Ertuğrul uçuyor kaçıyor. Burada izleyicilerimiz var. Devasa izleyiciler arkadaşlar bunlar. Olabildiğince güzel bir harita yapmaya çalıştım sizler için. Şimdi arabalarımızla sırayla uçacağız. Ama arabaların yarısı benim, yarısı Ertuğrul'un. Peki bunu nasıl belirleyeceğiz biliyor musun?
Bilmiyorum.
Taş kağıt makas yapacağız ve ona göre arabalarımızı seçeceğiz. Kapışacağız. Bakalım bu yarışın galibi kim olacak? Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım yukarıya doğru çıkalım şimdi Ertuğrul. Arkadaşlar arabalarımızı sınıflarına ve gruplarına göre bölge bölge ayırdık. Önce bir arabalarımıza bakalım mı Ertuğrul?
Bakalım.
İlk bölgede süper spor arabalarımız var. 6 tane var. Bunların 3'ü benim, 3'ü Ertuğrul'un. İkinci bölümümüzde Formula 1 arabalarımız var. Bunlar gerçekten inanılmaz arabalar. Dördüncü bölgede birazcık daha normal arabalarımız var. Bu benim arkadaşlar. Bu arada oyunumuzu beğendiniz mi? Oyun nasıl? Bence gayet eğlenceli ama sizlerin de fikri önemli. Gerçekten çok uğraştım. O yüzden like atıp abone olmanızı istiyorum. Ve yapmamı istediğiniz oyun serileri var.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hangi oyundayız Ertuğrul?
Butonları bulma oyunu.
Aa, Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul buldum. Oğlum ne biçim gizlemiş. Aha diğerini çok hızlı buldum. Direkt burada gözüme çarptı hemen. İki seviye birden geçtik. Burada bir lazer var. Lazerden geçiliyor mu? Kesin lazerin burada. Kesin şu lazerin yanlarında falan.
Ben geçtim.
Yok lazerden geçiliyor da. Şey orada olabilir.
Şifre var, şifre var, şifre var, şifre var.
Ha. Ne ki bu şifre?
Abi sen sayıları söyle ben gireyim.
0 4 5.
0, 4.
Ha bir dakika, hayır şöyle kırmızı renk. Kırmızı renk 1. Bak şimdi 1. Mavi renk. Mavi renk 4. 1 4.
Dur ben 0, 4 yaptım.
Hayır 1 4. Şimdi sarı 0. Bak 1405.
4,
14 05 Ertuğrul.
14.
Aha! İşte biliyordum bunu. Şimdi arama çalışmalarımıza devam edebiliriz.
Aa buldum, buldum, buldum.
Buldun mu?
Tam buraya çıktığım an buldum.
Ay yukarı. Seviye 34. Oo tüneldeyiz. Tamam ben sağa gidiyorum, sen oraya git Ertuğrul. Burası kapalı. Senin o tarafta olması lazım muhtemelen.
Burası da kapalı hayır.
Kesin buralarda bir yerde şey var.
Bir şey diyeyim mi?
Yo, buradan devam ediyor.
Üstlerde de olmuş olabilirler.
Buradan devam ediyor ki. Buradan devam ediyor yol. Dikkatli dikkatli bakmaya çalışıyorum. Aha burada ben buldum. Hop burayı da hallettik. Hemen şöyle bir bakalım hızlıca buralara. Aha yukarıda bir tane daha gizli sığınak var. Şuradan atlanıyordur muhtemelen. Atlanmıyor. Atlanmıyor. Acaba nerede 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 nerede? Şuradaki...
Aa buldum, buldum, burada, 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 burada.
Vallahi vallahi vallahi. Oo çok iyisin Ertuğrul. Devam. Acaba diğeri nerede? Acaba aynı yere saklanmış mıdır? Yok. Buralar temiz. Şöyle bakmak daha iyi olabilir çoğu zaman ya. Tamam nerede nerede nerede? Ben bir şey göremiyorum. Sen gördün mü?
Yok. Aa buldum, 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 buldum. Buranın içinde, buranın içinde.
Oo çok iyisin. Çok iyisin. Devam. Çözeriz biz bu oyunu Ertuğrul. Hızlı bir şekilde bence halledeceğiz. Burada bir yerde bir şey var mı? Yok. Masaların altında yok. Acaba şu yukarıda falan olabiliyor mu ya? Böyle yukarıda gizli bir yerde falan. Bulamıyoruz Ertuğrul. Niye böyle oldu?
Buldum, buldum. Çok kolay, çok kolay.
Oo, aa! Var ya, makinenin bir parçasıymış gibi. Aa, aç diyor. Bak burada buton. Kapının burada. Aramaya gerek yok. Hop seviye 39. Şimdi parkur mu yapacağız? Oyunu ne biçim yapmışlar ya? Çok iyi düşünmüşler bence, değil mi?
Bence de.
Bu arada arkadaşlar oynadığımız oyunların linkini açıklamaya koyuyoruz. Açıklamadan linkleri bulabilirsiniz. Eğer sizler de oynamak istiyorsanız tabii ki. Şöyle devam edelim.
Hop hop.
Aha. Aa!
Ortadaki, gerçeği ortadaki.
Tamam geliyorum geliyorum. Fake yedim ya.
Gerçek olan ortadaki bak. Duruyor üstünde bak.
Tamam Ertuğrul, güveniyorum sana. Hemen geliyorum. Zaten renginden de belliymiş de ben hiç dikkat etmedim. Şimdi dışarıya çıktık. Kolay olacak. Aa burada direkt gördüm, direkt gördüm. Hop buna da bastık. Şimdi kesin ağaçlarda maaşlarda bir yerde suyun içinde olabilir mi sanmıyorum.
Abi buldum buldum buldum.
Aha da ben de buldum. Bak ağacın şurasında. Hop. Şimdi ağaç evin üstünde midir? Herhalde oradadır. Ama oyun bize fake de atıyor olabilir ha. Ağaç eve tırmanıp bulamayabiliriz. Belki de aşağıda bir yerde.
Buldum buldum. Çok kolay. Abi.
Heh. Nerede? Aha. Çok iyi. Oo, burada bak birkaç kişi takılmış bu bölümde. Geçememişler sanki bu bölümü. Acaba niye o kadar zor mu ki ya?
Olabilir mi zor?
Şu içeriye girdim ben. Şurada bir tane daha yukarı.
Abi buldum işte. Abi şurada.
Ha evet bulduk. Çok iyisin Ertuğrul. Şimdi bir bölüm daha, burada bir çöp kutusu var. Bunun burada değil. Buralarda da değil. Şu varillerin oralarda mı? Oralarda da değil gibi. Şuraya bir... Aha burada buldum. Bak köşede. Merdivenin köşesinde. Ben buldum. Hop geçtik burayı da. Şimdi hızlı hızlı yukarıya tırmanalım. Aa buraya kadar tırmanılıyor. Daha nasıl tırmanacağım ki ben? Ha o kızın gittiği yerden. Şurada yukarı tırmanma şeyi varmış, ben onu görmedim. Tamam şöyle tepeye doğru devam edelim. Düşmemem de lazım. Aa yukarıda tepede Ertuğrul. En tepeye çık. Buton orada. Parkur yeteneklerin varsa butonu da bulursun. Şimdi apaydınlık bir yerdeyiz. Eyvah burada beyaz buton varsa, beyaz buton varmış bu arada ama kolay bir yerde.
Düşemem.
Seviye 47.
Düşemem.
Düşme düşme düşme.
Aa!
Düştün mü?
Tam uçtaydım. Bak tam bitirecekken düştüm.
Olsun olsun, o bölüm halledilir. Aa buradaki acaba nerede derken ben az önce gördüm evet. Şurada yeşilin arkasındaydı. Seviye 48'deyim.
Ben 45'te.
Tamam ben ama yerleri biliyorum, sana söyleyeceğim zaten, sıkıntı yok. Ve burada da sarıdaymış. Bu seviyeler bayağı bir kolay arkadaşlar. Hadi 50 seviyeye geçelim. Bu sefer tepeden başlattık. Tepeden aşağı. Aa en aşağıdaymış. Tamam rahat bir şekilde gördüm nerede olduğunu.
Arkadaşlar görüşürüz.
Şu kara bulutlara çarpmadan düşmemiz lazım sadece ve seviye adına Ertuğrul'a 1 TL bayram harçlığını daha vereceğim.
Bay bay.
Bakalım 24 saatin sonunda kaç kişi abone olacak Ertuğrul
Ne?
bisiklet toplaması için yeterli parayı